<laughs> Bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Aa, T T T T T T T T neydi bunun adı ya? Bilgisi açık kalmış. Kapatayım. Neyse. Bugün çok güzel bir gün arkadaşlar. Dur ilk önce bir şöyle bakayım camdan. Of, çok güzel bir gün ya. Vallahi çok sabırsızlanıyorum. Merhaba örümcek kız. Günaydın aşkım. Günaydın baba. Ee, bana yemek hazırlar mısın? Yaptım bile, şöyle ekmeği şöyle yaptım. Sonra da yaptım bak burada. Aa, çok güzelmiş bu ya. Niye bana söylemedin, ben şimdi yiyeyim. Hatta burada ne diyor? Meyveli salçalı kıymalı burger. Meyveyi çok sevdiğim için çok güzel olmuş ya. Çok şimdi yiyeceğim. Evet aşkım, yersin. Bir bakalım. Num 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 num. Oh ya, çok güzelmiş. Tabii ki sevindim ben bana. Tık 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 tık. Ha? Ki- Kim o? Ben geldim, kapıyı aç. Ha? Sen, sen, sen kimsin? Ha, ben mi? Ben bu ünlü mafya çalıncısıyım. Bana niye bakmıyorsun ya? Ee, benim ben çok hasta olduğum için buradan bakabilirsin bana. Ben başka bakamıyorum. Senin şeyini şey yapacağız. Senin evini satma ister misin bize? He, e, yok, satmama gerek yok. Hayır, tam bu eve bir trilyon dolar vereceğiz. Hayır, ben bu parayla ücret vermem. Burası benim çünkü güzel evim. Hayır, olmaz. Vereceksiniz. Bu evi satın almak istiyorum. İstiyorsanız iki trilyon bütün paramı verebilirim. Ben zengin bir iş adamıyım. Ya yavrum git ya. İstemiyorum ya. Bak bana doğru konuş. Bak burada benim inşaatçılarım var. Eğer satarsa bayağı bir paran olacak. Ve bu evi değiştireceğiz. Hem bir trilyon T L ile daha iyi bir eve gidebilirsiniz. Hayır, git, gidin ya. Allah Allah. Gidin ya. Allah Allah. Gidin. Allah Allah. He, bunlar bize bir şey yapmıyor. Biz bunu bence çarpmamız lazım. Zorla eve al, satın almamız lazım. Baksanıza kanepe çok güzel. Şu mutfak da çok güzel. Sonra buraya gelirsek de odaları da geniş. Bayağı bir güzel arkadaşlar. Biz bunları kaçırmamamız lazım. Yoksa sizi işten atarım. Anladık efendim. Hemen hemen tahliye edeceğiz orayı. Merak etmeyin. Hemen tahliye edeceğiz. Evet başkanım. Hemen orayı tahliye edeceğiz. Tahliye.
Bunu duyduğuma çok sevindim. O zaman şenliğe başlayalım. Şu adamın işini bitirelim. Ya da biz gelip eve soygun yapalım. Sonra bütün hepsini yapalım. Ha. Havaya kaldırın. Elleri havaya kaldırın. Yoksa hepinizin işini bitiririm. Hepinizin işini bitiririm. Tamam mı? Aa, yardım edin. Yardım edin. Tamam mı? Burası ev satılacak. Bunu almadan hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı? Gitmiyorum. Gitmiyorum. Hayır, bize yapma lütfen. O babanız nerede? O baban nerede? <laughs> Üst katta. Tamam. Şimdi var ya, gel yanıma. Gel yanıma gel. Yanıma. Elindeki bütün her şeyi ver. Ne? Ne yapıyorsun burada? Seni döverim. Döverim. Eve nasıl girdin sen? Girerim oğlum ben. Çık lan evden, çık. Hayır. Hayır, bir şey yapamazsınız. Döverim size. Çık evden, çık evden, çık evden. Aa, tamam. Çıkacağınız oğlum, tamam mı lan? Tamam mı? Tamam mı? Dur be, emrim bitecek. Geçin lan, geçin. Tamam. Abi. Çıkacağınız, gideceğiz buradan. Ben de yeni evimi yapacağım. Çıkın çıkın. Bunu bize yapamazsınız. Bak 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 bak, kapıyı da düzeltmiş, kendilerine yapmışlar. He, ne oldu lan, ne oldu? Bizim inşaatçılar çok çalışkan. Evet, biz çok çalışkanız. Ve bu da ikiz. Ne? Ne? Bunlar ikiz. Yok, ikiz değil ki. Bunlar yapışmışlar bak. Bak. Tamam mı lan, tamam mı? Ey, bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Bol bir gibi de vururum. Sınırını yaşıyorsun. O zaman ben de bunu vururum. Hey, kendine ne yaptığını zannediyorsun? Hey, vurma bak, ben geçeyim. Hey, duracaksın lan, yoksa seni öldürürüm. Geç geç geç. Evi şimdi, evi şimdi çok güzel şeylerle yapacağız. Askerler gelin. Asker değiliz ki biz. Bana sus. Benim dediğime cevap verme. Onlar gittikten sonra artık ben burada duracağım. Güvenlik gibi elimde silah var, yaklaşırsanız ve kapıyı açmaya çalışırsanız hemen öldüreceksiniz. Aa, aşkım neler diyor bu? Baba. Sen, sen kendini ne zannediyorsun ha? Biz, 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 bizim haklarımız var. Parayı verecektim ama vermeyeceğim artık. <laughs> Neyse, sana bir ev yapayım. Örümcek kız. Tamam aşkım. Tamam baba. Ama topraktan çünkü bir şey az duracağız.
Da, o yüzden. Tamam baba. Şöyle toplayalım bayağı bir. Ve otuz üç. Tamam arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım. Onlara minik bir ev yapacağım. İşte bir şey söyleyeceğim. Evdeki eşyalarımızı alabilir. Hayır. Olmaz. Gideceksiniz. Siz, ben acımasız birisiyim. Ve gideceksin. Ee, tamam. Çok küçük olacak ama mecbur. Burada yaşayacağız. Yola niye yapıyorsun? Sus, sana ne? Allah Allah. Evet, örümcek kız maalesef böyle oturacağız. Tamam aşkım. Tamam baba. Yani geçireceksiniz yani. Şu anda güzel bir ev yapardım ama şu an zamanım yok. Şu an ben merak etme, ben bulacağım. Tamam aşkım. Tamam, şöyle şunları koyamıyorum. Neyse. Güneşte koruması için böyle yaptım zaten. Yağmurlu değil bugün ama. Ee, burada yaşarsınız. Ee, maalesef burada yaşayacağız. <laughs> Sen çok kötü bir insansın ya. Yağmur yağarsa bunun altına geçersiniz, tamam mı? Tamam. Tamam aşkım. Tamam baba. Tamam, şöyle iki tane bir tane koyayım. Tamam. Burada durursunuz. Ben bir Tarık'a gidip geliyorum. Tarık, Tarık, Tarık. Tarık neredesin? Başım dertte kanka. Başım dertte. Başım dertte. Evet ya. Şunu oynarken kapı çaldı ya. Kim o, kim o? Ya kanka bana yardım etmen lazım. Şu an ben o kadar kötü bir durumdayım ki. Şu an o kadar kötü bir durumdayım ki sana anlatamam. Ya ne oldu, ne oldu söyle ya. Şey oldu. E, benim evimi çaldılar. Ne? Benim evimi çalan silahlı bir adam. Tarık bana yardım etmen lazım. Hmm. Ben evde bir şey bulayım. Ne bulacaksın, ne ne? Şey ben bir şey bulayım. Ee, nasıl desem işte bir işte bir fikir bulacağım ya. Gel sen de düşünebiliriz aslında. Tamam Tarık, hemen bulmamız lazım. Evimi özledim. Karım şu anda şurada. Karım tam şurada. Ben de buradayım. Lütfen bize yardım et. Tamam kanka, ben senin ilacını biliyorum. Aa! İlk başta düş, fikir düşünmek için buraya oturuyorsun ve bilgisayarını açıyorsun. Buradan buradan böyle şeylere bakıyorsun. İlerlemelere bakıyorsun. Sonra fikirlerin iyisi yükseliyor, kötü ise aşağı iniyor. Ha Tarık, anladım. Şimdi bu bu gördüğün bu yeşiller iyi anlamına geliyor. Kırmızı olarak kötü anlamına geliyor. O zaman bir fikir yaratalım. Mesela benim aklıma şey geldi Tarık. Ee, böyle şey yapıp aa, uzuyor uzuyor uzuyor.
Ee, böyle beton çarptırıp e, uzun aşağı gitti. Ben söyleyeyim bir. Aha, çok güzel bir aklıma fikir geldim. Bak e, bence hayalet olup evini falan o, aşağı gitti. Evini evini onu o kişiyi korkutup onu korkutup evden kovdurabiliriz. O uçtu uçtu uçtu. Evet Tarık, o zaman çok güzel bir fikir bulmuşuz anlamına geliyor. Tamam Tarık, senin de fikir neydi unuttum da bana söyleyebilir misin? Bak tekrar anlatıyor. İşte bu dediğim fikir şey, o senin e, silahlı adam var ya. Evet Tarık. İşte onu attırmak için korkunç bir kıyafet giyeceksin böyle. O kadar korkunç ve böyle çok kaba, çok korkutucu bir şey kıyafet giyip onu böyle korkutup götüreceksin. Tamam mı? Aa, çok iyi bir fikir. Giderse şeyleri de gider, sonra evi kurtulur. Ha, şimdi anladın mı? Evet anladım Tarık. Tarık, bilgi için sağ ol. Sana da sağ ol. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, korkunç bir kıyafet giyeceğim. Ve bu sayesinde bak hala duruyor. Ya, duracağım, seni izleyeceğim. O zaman ben bir köyün merkezine gideyim de orada konuşayım. Duyarsa önlem alır. Şimdi arkadaşlar ben şimdi korkunç kıyafetler giydirme mağazasına gideceğim. Ee, şu tarafta olduğunu duymuştum. Şu, şu yerde duymuştum. Şöyle gidelim. Şurada olduğunu söylemişler bana. Evet. Burada galiba. Evet. Şey, merhaba. Korkunç kıfa, kıyafetçi. Hı, merhaba FERİTEYMEN. Ne almak istersin? Elimde korkunç kıyafetler var. Şey, bana en iyi korkunç kıyafeti e, verir misin? Tamam, bak bana sana göre çok iyi bir şeyim var. İşte bu oldu mu? Bakayım hemen. Bakayım bir şöyle. Oo, çok korkunç olmuş. Baksanız arkadaşlar. <laughs> Ben kötü, çok kötü ama çok kötü, kötü ama kötü. Blob. Blood Herobrine. <laughs> Gayet güzel oldu bence, değil mi? Evet evet, çok güzel oldu. Kaç T L? Ee, on beş elmas. Bu bayağı paraymış. Onu on elmas yapabilir miyiz? Tamam. Normalde bak kimseye böyle bir indirim yapmam. Ee, onu bir. Tamam abi, ben e, kredi kartından çekebilir miyim? Tamam. O, ver bakalım. Hmm, tamam çektim. Alabilirsin. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Çok güzel olacak arkadaşlar. Hatta korkunç ses bile çıkardım. Evet oğlum sen bitti. Evimi geri alacağım senden. Geri alacağım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ha, örümcek kız, örümcek çocuk buradasınız. Ha, hayır, hayır, kaçın buradan, kaçın. Uu, hemen arkasına sakladım arkadaşlar. Ee, bekleyeceğim arkadaşlar. Beni hayalet anlasın. Çünkü hayalet şeyim var. Ee, hadi bakalım. Ve aa, geri geldi. Seni döveceğim. Öldüreceğim. Eğer öldürmemi istemiyorsan bu evden gireceksin. Hayır. Bunu kullanacağım hiçbir zaman gelmemişti. Al bakalım. Hey, o indir silah, o indir silah. Şimdi patlatacağım. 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 Hayır, başka bir yere attım. Ve git buradan. Aa, aa. Bunlar delirmiş, delirmiş, delirmiş. Delirmiş. Koş, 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 koş. Çok korkuyorum abi. Hemen kaçmam lazım. Hemen o korkunç şeyden kaçmam lazım. Dostum, o korkunç şeyden kaçmam lazım. Ya evimi de değiştirmiş. <laughs> Olmaz be arkadaşlar. Ve şimdi size işinizi bitireceğim. Hayır. <laughs> Şimdi ikinizi de iyi işini bitireceğim. Hayır. Yaptım ben oğlum, şaka yaptım. Aa, nasıl şaka yaptın? Ne diyorsun? Ben aslında kimim biliyor musun? Ben Ferit Eymen'im. Aa baba sen miydin? Aa aşkım, evimiz kurtuldu. Hemen şöyle bir sihir yapacağım. Ve buralar falan gidecek. Siz de hemen hızlıca geçeceksiniz. Şimdi Tarık bana, Tarık'tan bir şey isteyeceğim. Ee, bir tane onda bir şey vardı, top vardı. Bu top sayesinde her şey düzeliyordu. Tata Tarık. Hadi neye bakıyorsunuz? Şey Tarık, bana özel bir topum vardı. Onu bana verebilir misin? Ha, şu yapı yapan top mu? Ha, o topu bana verir misin? Tamam, hemen veriyorum şimdi. Hemen geliyorum, bir saniye. Tamam, getirdim. Bak elimde. Nerede Tarık, nereye gidiyorsun? Ee, yönümü şaşırmışsın da. Neyse bak burada. Aa ne e, burada bunun adı ev yapma toz topuymuş. Al bakalım. Tamam, ver bakalım. Tamam hadi görüşürüz. Bak e, kapatıyorum o zaman. Tamam.
Ya da bir şaşırdım. Anam yeni mi şaşırıyorum hep ya, neyse görüşürüz. Vay be, demek buymuş o zaman. Hadi bakalım şuradan çıkalım da atalım bir. Ya bir tane varmış o zaman. O böyle atarsam ikisi de değişir. Yani bu da buraya geçer, bu da oraya geçer filan filan olur. Şimdi atıyorum. Hop güm. Bir de işe yaradı. Bakın kıyı geldi evimiz. Ama aşkım biz gitmedik. Aa o biraz da geç, hadi geç geçin o zaman. Vay be, çok özlemişim ya. Vallahi ben hemen mutfağıma geçtim. Ben de koltuğa geçtim. Bakayım. Aa geçmişsiniz bile zaten. <laughs> Oğlum sen kanepeyi çok özlemişsin. Evet aşkım, ben de bu mutfağı. Tamam. Evet ben bir video bitiririm belki bir saniye. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel video çektim sizinle. Çok güzel bir gündü. Yani ben şimdi e, bilgisayarda P U B G oynayacağım. O yüzden bana şey yapın. Görüşürüz, bay bay ve görüşürüz. Şöyle şuradan gideyim. Ha, Google P U B G P U B G indireyim şu Play Store'da. Onu oluyordu.